Evet, Dokuma Gücü'nün kurucusu Erkan, kalecisi Egehan ve oyuncusu Okan Ümitiz. Bu hafta çok enteresan geçti. Neredeyse Antalya Forza çıktı deniyordu. Hatta maçtan önce oyuncular Premier Lig'e çıkacağız, İşte alt ligde de takım bulunduralım dediler. Çok özgüvenle maça çıktılar ama umulmadık bir mağlubiyet yaşadılar. 2-0 önde götürdükleri Batman karşısında yenildiler. Belki sizin umudunuz yoktu. Antalya Forza kesin çıktı artık. Biz ne yapabiliriz? Belki playoff'tan çıkarız umuduyla bu haftaya girdiniz ama benim için büyük bir şey oldu. Büyük bir şok oldu. Dokuma Gücü bu maçı kazanarak Premier'e çıkmayı hak etti. Gerçekten hak etti. Son maçta da farklı bir galibiyet. Ben bu kadar konuştum. Sıra sizde. Erkan, bu takımı buraya getirirken Premier Lig'e çıkma bir düşüncen var mıydı?
Öyle bir şey yoktu. Bizim amacımız burada gelip maç yapmaktı. Senin ismini duyurmaktı. Burada gelip keyif almaktı. Güzel şeyler oldu. Güzel şeyler yaşadık. Forza'yı iki maçta da yendik. Biz aslında bekliyorduk. Son maçlara kaldıktan sonra bekliyorduk. Forza'nın yenilmesini bekliyorduk. Batman da bunu başardı. İkinci olduk.
31 gol 30'da bıraktın beni kale.
Sevindik. Bu maç
Yazıklar olsun.
<laughs> Eyvallah. Vallahi arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Seviniyorum böyle bir arkadaşlarım olduğu için. Beni yarı yolda bırakmadılar. Her zaman Koray olsun, Mert olsun, Faruk olsun, Ege olsun. Ege bazen maçlara gelmese de beni satsa da. Ama yine günündeydi bugün. Sağ olsun başardı her şeyi. Forza maçında yine yıldızıydı. İki penaltı kurtardı. Daha ne diyeyim? Ege'ye bırakıyorum sözleri. Takımın ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Evet Ege, sana da sorayım. Puan durumundan bilgin var mıydı?
Puan durumundan bilgim vardı. Biraz da ondan ekstra gelmek istedim.
Peki bu haftaya girerken Premier Lig'e çıkma umudun var mıydı? Antalya Forza'nın avantajı varken.
Yani onlar son ana kadar mücadele etmeye çalıştılar ama futbol bu. Hiç şakaya gelmiyor. Bir anlık gafletle hata yaptılar, puan kaybettiler. Biz de sonuna kadar savaştık. Benim olduğum yerde hiçbir zaman ben kaybetmeyi sevmem. Güzel oldu, kazandık. Genç arkadaşlarımız katıldı. Onlar sayesinde onlar bize ivme kazandırdı. Onlar sayesinde son zamanlarda biraz istikrar kazanınca yukarıyı kovalama şansı yakaladık. İkinci Forza'yı yendik. Yenince aslında son iki hafta biraz daha istedik yani yukarıyı. Onların da puan kaybetmesiyle bugün çıktık, inanarak oynadık, kazandık. Yukarıda artık daha sağlam, daha kemik bir kadroyla, istikrarlı bir kadroyla daha yukarıya oynamak istiyoruz. Okan kardeşim de çok iyiydi bu arada. Genç bir kardeşimiz. Premier Lig'de onu da görmek istiyoruz. Onun gibi gençlerle daha da yukarıya oynamaya çalışacağız inşallah.
Takıma iyi kazanç oldu, iyi katkı oldu.
Evet Okan, belki ligin sistemiyle alakalı bir bilgin yok.
Evet.
Belki abilerinle çıktın geldin, abilerimle top oynayayım, mücadele edelim dedin ama şu anda biliyor musun bilmiyorum, bir üst lige çıktınız.
Aynen ya, ben normal halı saha maçı yapmak için gelmiştim geçen hafta ama bu kadar ciddi bir olay olduğunu bilmiyordum.
Geçen haftaki maç hani çok ciddi dediler ama yani biz yendik geçen hafta. Bu hafta da o takım puan kaybetti. Biz üst lige çıktık. Yani tebrikler bütün takım.
Evet.
Nasip oldu.
Koray, kaçmıyorsun.
Ne yapayım?
Senden de düşünceler alıyoruz artık. Yakalandın. Evet Koray.
Takımın varı yoğu. Her yerde oynuyor. Nereye versen görev adamı.
Bir tek kaleye geçmedim.
Onu da Mert yapıyor.
Sana da soruyorum. Bu sezona başlarken böyle bir düşünce var mıydı?
Benim vardı tabii. Yani bu kadar çabayı, bu kadar arkadaşı bağlamamızın sebebi buydu. Yani zevk alsınlar istiyoruz. Premier Lig'de daha güzeller var. Daha güzel maçlar olacağına inanıyoruz. Güçlü olmaya çalışacağız. Güzel organizasyonda.
Güzel takviyeler bekliyorum artık.
Bakalım, kemikleştiğimizi düşünüyoruz artık. Hani çok takviye yaparsak takımı da bozacağımızı düşünüyoruz. Kemikleştikçe Premier'de de biraz daha gücümüzü göstermek istiyoruz.
İnşallah. Bunu röportajda söylemekten hiçbir sakınca görmüyorum. Uzun yıllar birlikte oynadığım insanlarsınız. Kendi şahsi düşüncemi söyleyeyim. Sizlerin bu başarınız beni gerçekten gururlandırdı. Antalya Forza'nın yanlış anlayacağını düşünmüyorum. Onlar da benim sevdiğim insanlar. Ama dokuma gücü beni gerçekten gururlandırdı. Hepinizi seviyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Biz de seni seviyoruz abi.
İnşallah Premier Lig'de de keyif alırsınız.
Her zaman organizasyonlarında olacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Keyifle. Teşekkür ediyoruz. Bütün takımlara başarılar.